Ben bir yabancı selamın ile hüzünlere daldım. Kendi ellerimle ben beni kederlere saldım. Sonunda bir oyuncak kara sevda aldım senden, yani değişmedim hala, öyle biraz çocuk kaldım.
Hoş geldiniz Sezen Aksu.
Hoş bulduk.
Değişmediniz mi hakikaten?
Bir yanımla değişmedim diyebilirim. Bir yanım herkesinki gibi bazen çocuk.
Sizin şarkılarınızda hep bir hüzün vardır, biraz acı vardır. Oysa sizi tanıdığı zaman insan öyle hüzünlü bir insan olmadığınızı görüyor. Aksine neşeli, enerjik bir insansınız.
Aslında hüzün, sevinç ve diğer bütün duygular herkesin hayatında olduğu kadar var benim hayatımda da. Fakat ben öyle normal dengeler içinde yaşayabilen bir insan değilim duyguların. Öyle olmaya çok özendim ama genellikle her şeyi çok yüksek volümlü yaşıyorum. Onun için sevincim de hüznüm de çok şiddetli oluyor. Zannediyorum ki şarkılarıma da o frekans geçiyor. Ama hüzünle acıyı birbirinden ayırmak lazım. Bence hayatın kendisi zaten birazcık hüzünlü, sevinçli olduğu gibi. Yaşanabilir çeşitli tatlardan birisi benim için hüzün. Ama onu yoğun bir acı olarak ve hayatı güzelliğini bozan bir acı olarak yaşamıyorum açıkçası. Ama herkes söylüyor bana bunu. Galiba öyle hüzünlü yanım ağır basıyor, bilemiyorum.
Ankara'ya bir konser için geldiniz. Ne kadar kalacaksınız Ankara'da?
Sadece yarın iki konserim var. Sonra akşam İstanbul'a döneceğim.
Sanıyorum pek fazla gazino programı yapmıyorsunuz değil mi? Daha ziyade konserler var bu dönem yaşamınızda.
Daha çok son yıllarda böyle bir sistem geliştirdik. Çünkü gazino programı olduğu zaman çeşitli türlerden müzikle uğraşan sanatçılar bir arada oluyorlar. Hepsinin talepçisi ayrı olduğu için karışık bir izleyici geliyor ve o herkes için aynı şey. Sahnede şarkı söyleyenle, müzisyenle dinleyici arasındaki bütünleşmeyi önemli oranda etkiliyor. Çeşitli türleri seven insanlar ve çeşitli tür müzik yapan insanlar bir arada olduğu zaman kaçınılmaz. Onun için genellikle tek başıma olmayı tercih ediyorum şarkı söylediğim mekanlarda ki daha rahat buluşabilelim diye.
Hemen konserin ardından bir sinema çalışmanız olacak.
Evet.
Nasıl bir çalışma bu?
Benim için bayağı riskli bir deneme diyeceğim. Çünkü Sezen Aksu imajı, belli bir Sezen Aksu imajı var. Şarkı söyleyen, müzisyen Sezen Aksu imajının dışında sadece oyuncu kimliğimle var olacağım bir film. Ben kendimi tabii ki oyuncudan saymıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sadece yetenekle <laughs> oyuncu olunmayacağını biliyorum çünkü. Bu Sayın Yavuz Özkan'ın bir talebiydi. Benim de zaafım olduğu için sinemaya bütün riskleri göze aldım. Sevgili Ferhan Şensoy ile birlikte oynayacağız. İki kişilik bir hikaye. Şarkı söylemeden oynayacağım bir hikaye.
Siz tiyatroyu da seviyorsunuz ve galiba bu konuda dersler de aldınız, değil mi? Hatta şarkıya başlamadan önce.
Evet. İzmir'deyken her yere gittim açıkçası. Resim kurslarına, tiyatro kurslarına, müzik kurslarına. Mutlaka bu işlerden birini seçeceğim belliydi o zamanlarda. Ama yani çok iyi bir eğitim gördüğümü söyleyemem. Sadece kısa bir süre gittiğim bir çalışmaydı o.
Ama belki de sanatçının bütün bu dallardan ya da mümkün olduğunca çok fazla dalda biraz bilgisinin olması gerekiyor, değil mi? Özellikle sahne sanatçısının.
Şimdi tabii aslında dünya standartları bunu gerektiriyor. Yani dünyada bu işin sanayisinin çok sistemli bir şekilde kurulduğu ülkelerde zaten öyle yapılıyor. Yani bir şarkıcı aynı zamanda çok iyi dans etmek, aynı zamanda çok iyi oyuncu olmak mecburiyetinde. Fakat bu gerekleri yerine getirmenin de koşulları hazırlanmış durumda. Bizim ülkemizde henüz bir sanatçının bütün bu donanımları edinebilmesi için gerekli koşullar o kadar oluşturulmuş değil. Ben hep şöyle düşünüyorum, sanatçı arkadaşlarıma da bakıyorum. Elverişsizlikten dolayı kapasiteyi zorlaya zorlaya fenomenler çıkmış. Yani olağanüstü sanatçılar var hakikaten. Sinema sanatçılarından müzisyen arkadaşlarıma kadar bakıyorum. Elverişsizlikten kişisel çabalarla çok parlak tipler ortaya çıkmış gerçekten.
Mesela siz çoğu şarkınızın sözlerini yazıyorsunuz.
Çok amatörce. Şimdi böyle söyleyince ben kendimi onlardan sayıyorum gibi oldu ama.
Biraz önce söylediğiniz şarkının sözünü kendiniz yazmamış mıydınız biraz önceki şarkı?
Bestesi de benim ama yani insanın kendi birikimlerini arada bir böyle yazması, müziklemesi, besteci olması için, kompozitör olması için yeterli değil.
Evet.
Ben çok amatörüm.
Evet.
Asıl işim şarkı söylemek yok.
Estağfurullah.
Yani besteci olarak gerçekten duyduklarımı, hissettiklerimi ya da işte dağarcığımda olanları kaydediyorum ama bir kompozitör denince çok ciddi bir şey bu. Yani ben besteciyim, söz yazarıyım diye kendimi ortaya atmama imkan yok.
Olmak isterdim ama o kadar mükemmel değilim.
Peki ben size son bir soru sormak istiyorum. Hep merak ederdim. Neden Sezen Aksu denince minik serçe deniyor?
Ah, öleceğim.
Nereden çıktı ve...
<laughs> Şimdi bu biraz önce tesadüfen aynı programda olduğumuzu öğrendim ve izledim. Sevgili Yavuz Gökmen çok eski arkadaşımdır benim. O zamanlar ben herhalde bir 14 sene var bunun üstünden geçeli. Böyle 40 kilo civarında küçücük bir kız çocuğuyken bana bu Serçe adını taktı ve ben yıllardır bu isimden kurtulamadım. Benimsedi insanlar o ufak tefekliğimin, işte zayıflığımın böyle biraz herhalde çocuksu, naif bir izlenim bırakıyordum o zaman insanların üstünde. Fakat artık pek yakıştıramıyorum kendimi. 10 sene sonra da herhalde bunak serçe olarak.
Yo, bence halen çok yakışıyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kaldı ki siz sözlerini kendi yazdığınız şarkıda da değişmedim, hala öyle çocuk kaldım diyorsunuz.
Evet öyle. Ama bunu tabii çok fazla belli etmemeye çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim ve konserinize de başarılar dilerim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Filminizde de öyle.